Nişan atılacak tabii, ne olacak? Bak abla, böyle olay çıkaran yalancı bir kızı gelinimiz yapacak halimiz yok sanırım, değil mi? Ah ne kadar utanmazdı. Resmen hiç utanması yoktu. Sen söyle abla. Ailemizden birinin ona ilaçlı tatlı verme ihtimali var mı?
Hem Lakshya da o tatlıdan yedi.
Gördün işte abla. Bu kızın söylediği her şey yalan.
Bu doğru değil.
Sen hiçbir şey göremiyorsun Lakshya. Aşkından gözün kör olmuş. Bu yüzden gerçekleri göremiyorsun oğlum.
Ben Swara'yı tanıyorum yenge. O yalan söylemez. Bu kız benim masum olduğumu kanıtladı. Babamın onuru için çok şey yaptı. O neden bizi rezil etmek istesin?
Lakshya, Sujata'nın söyledikleri gayet doğru. Yaptıklarına baksana. Düğünden sonra kim bilir.
Bu olamaz. Eğer öyle olsaydı Anapurna, o zaman neden düğünü bir hafta erken aldı? Lakshya, Swara'ya inanmak zor. Ama yaptıklarından sonra bunlar garip görünüyor. Yine de sana inanmak istiyorum. İkinize de bir şans vereceğim. Söyle. Ne düşünüyorsun? Ne istiyorsun?
Bu evlilik olmayacak. Demek istediğim 4 gün sonra olmayacak. Düğünümün 2 gün sonra olmasını istiyorum. Ancak o zaman bu insan Swara'ya zarar vermeyi bırakır. Bu evliliğin bozulmasını istiyor. Ama şunu bilmiyor, ben buna asla izin vermem. Söz veriyorum. Düğünde hiçbir şey olmayacak. Her şeyi kendim idare edeceğim.
Sen nasıl istersen.